Medieval 3 için hadi onu şimdi şöyle söyleyelim. Göstereyim ben. Hazır burada kesip atarız YouTube'a. Evet değerli YouTube, lütfen şunu yapalım. Öncelikle bir sosyal medya hesaplarını takip edin. Şu an hazır, hali hazırdakiler de. Bakın WhatsApp grubumuz var. Hatta sayfayı şöyle göstereyim de. Nerede abi? Bu bölümü kesip atalım ya. Oyun kısmına geçiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bakın ana sayfama geldiniz. Bakın şurada hemen WhatsApp linkini görüyorsunuz. Yani buraya tıkladığınız zaman bizim ne açılıyor? WhatsApp sayfamız açılıyor. Mobilden artık ne yapıyorsunuz? Bir şekilde girin. Girdikten sonra biz bakın ne yorum benim numaramı görüyorsunuz, ne ben sizin numaranızı görüyorum, ne birbirinizin numarasını görüyorsunuz. Kimse mesaj atmıyor. Ben sadece duyuru yapıyorum. Canlı yayınlar vesaire bunları kaçırmazsınız. Şimdi gelelim olaya. Şurada evet. Başka kişilerin sayfalar falan çıkmasın diye biliyorsunuz ben o tür şeylerde takıntılıyım başka. Çünkü yanlış bir yönlendirme bir neden oluruz. Vesile denmez de neden oluruz. Hoşuma gitmiyor. Şimdi Legend'ın kanalını açtım. Bakın evet hakikaten adı gibi adam bütün oyunlarda nasıl başarı elde edebileceğiniz Total War oyunlarında güzel içerikler üretiyor ve gerçekten mikro management'ı falan çok iyi. Eskiden olsa çok eleştiri yapılacak durumlar var. Şu manada söylüyorum. Yani biri kendine bir isim verdiği zaman dersin abi hayır öyle bir ortam yok yani. Şunu demeye çalışıyorum. Bu adam Legend ismini hakikaten hak ediyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde please make Medieval 2 Remastered demiş. Bir video yayınlıyor.
Various different things
Şunu biraz daha şöyle yapalım. Ha. Şöyle gözüküyor. Evet. Şöyle yap. Tamam. Sağ tarafta da yine başkalarının kanalları falan çıkıyor. Şimdi linkleri ben paylaşacağım. Bir imza kampanyası başlattı. Ve durumu tahlil etti, bir video yayınlıyor. Yani genel itibariyle statları vesaire gösteriyor. Düşünün yani. Yıl olmuş kaç, hala Medieval 2 oynuyoruz ki şu an bu kesit de Medieval 2 oynadığımız bir yayının kesidi. Yani YouTube'daki arkadaşlar için söylüyorum. Şu an canlı yayındayız aslında. Ama burayı kesip YouTube'a atacağız. O yüzden lütfen paylaşacağım linklere bakın ve siz de imza kampanyasına katılın. Tamam mı? Adam burada anlatmış yani. Uzun uzun anlatıyor. Heh. Şu hatta canlı yayında mı başlatmış? Ha şey. Evet. Video kaydı almış, konuşmuş, konuşmuş.
Sanırım 5000'e şey ama geçti diye biliyorum. Aha şurada. İmza kampanyası giderek artacak. Bu bir. İkincisi bir de Medieval 3'ü yapın diye bir imza kampanyası başlatıyor. Ben de imzaladım. Sağ olsun, bakın burada bir ton yorum var. Görüyorsunuz. Ben şöyle yazdım gelip kanala. İşte Greetings to Legend. Yani selamlar. Türkiye'deki topluluğu kuran kişi olarak da ben de üzerime düşeni yapacağım ve destek olacağım yazınca bak buraya kalp atmış sağ olsun. Yani diğerlerine öyle bir etkileşim vermemiş. Bana vermiş yani. O hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Burada da yine bunun imza linklerini ben YouTube'a koyacağım. Medieval 3'ün yapılması ve işte Medieval 2'nin de yapılmasıyla alakalı başlattığı bu imza kampanyasına biz de imza verelim ama çok bir etkisinin olacağını zannetmiyorum. Yani eğer gerçekten üzerine çalışıyorlarsa olacak ama bu imza kampanyasıyla falan bu işi olmaz. Çünkü yıllardır insanlar gidip Creative Assembly'nin paylaşımlarının altına Medieval 3, Medieval 2 Remastered, Victoria 3, işte Empire 2 falan bir sürü yorumlar atıyorlar abi. O İngiliz soğukluklarıyla hiç cevap vermedikleri gibi yani işte politikalarda bir farklı. Şu son dönemde biraz daha böyle Warhammer 3 üzerinden community mutlu etmeye çalışsalar da açıkçası yani işte DLC'ler biraz genişliyor. Patch'ler sürekli lig halini aldı falan. Tamam abi tarih severler. Ben hafiften altını çizeyim buradan. Biraz göbek bağımızı da kopartacağız gibi artık yani arkadaşlar. Yapacağım o çok önemli kanalda yapacağım açıklamanın bir ince detayı da bu. Yani Total War'la alakalı bazı bildirimlerim de olacak. Şimdilik ön fragmanından bir cümle söylemiş olayım sizlere. Tamam. Verdiğim linkler hemen YouTube şu izlediğiniz videonun alt kısmında, metin kısmında olacak. Oradan linkleri tıklarsanız burada zaten Legend'ı takip edebilirsiniz. İngilizce içerik üretiyor. Bilmiyorum tarzını sever misiniz sevmezsiniz mi bilmiyorum ama Legend da hakikaten bu topluluğa büyük katkılarda bulunmuş önemli adamlardan bir tanesi. Tamam. Hadi bu kadar yeterli diyelim ve canlı yayındaki bu YouTube için kesilecek kısmı bitirelim. <coughs> Bitirdim.